Alize Baby Best'in, e, çok güzel tatlı grileri var. Bu, e, üç yüz kırk dört numaralı olan grisi olmalı. E, şimdi ben normalde, e, kolları çalışırken dikiş kullanmıyorum. O yüzden burası benim başlangıç noktam. Ve, e, kol çalışması yaparken düz örgülerimi çalışıyorum ve bütün örgü ördüğüm için sürekli ön yüzde bir çalışma yapıyorum. E, eğer bu türlü bir çalışma daha evvelinden yapmadıysanız şöyle bir mantık yürütmeniz gerekiyor. Ee, şimdi karıştırabilecek arkadaşlar için başlangıç noktasına bir tane ayraç eklemelisiniz ki başını ve sonunu rahat yakalayabilmeniz adına. Ee, şimdi ben hemen ön yüzden devam ediyorum. Şöyle örgümü, e, örerken dediğim gibi ön yüzden örerken aynı zamanda, e, bir sıra ön yüz olarak düşünüyorum, bir sıra arka yüzü örüyormuşçasına düşünüyorum. O zaman da aslında yaptığım işlemler, diyelim ki ön yüzde benim azaltmalarım var ise arka yüzde herhangi bir azaltma ya da işlem yapmayacağımdan dolayı o sırayı düz örgü şeklinde devam ediyorum. O yüzden, e, bu türlü örgüleri çalışırken mümkün olduğu kadar dikkat etmeniz gereken en önemli hususlar, ben hangi sıradayım? Onun için de şöyle yapacağız. Şimdi hemen küçük misinalı şişim olduğu için rahat bir şekilde ön yüze geçeceğim. Ben de bakacağım. Ön yüzümü öreceğim, arka yüzümü öreceğim şeklinde. Şöyle döndüreyim. Şimdi nereden anlayacağım örgümün ön yüzünde ya da arka yüzünde olduğumu? Eğer bu sırada bakın bir ajur çalışması olmuş olsaydı şuradaki alanda ben, e, bu sırada arka yüzü örecektim. Ama ajur çalışmasını tamamlamışım ve buradaki şöyle bakın herhangi bir ajur çalışması olmadığından dolayı bu sırada şuradaki ajur çalışmalarımı tamamlayacağım ve sıramın en başındayım. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi tane düz ilmeğim var benim. on yedi tane düz ilmeğimin sağında ve solunda üç tane ters ilmek çalıştıktan sonra düz ilmeğe geçtim ki modelimin şöyle bir ayrılma noktası olsun diye. Şimdi hemen ne yapıyoruz sizlerle beraber? Videolara ara verince ben de, e, çekmeyi unutuyorum, kusura bakmayın. Şimdi son düz ilmeğimi öreceğim için modelime başlayacağım. Alanıma geliyorum. üç tane ters ilmeğimi öreceğim. Şimdi modele tekrardan sıfırdan başlayacağım noktada olduğumdan dolayı üç ters ilmeğimi örer örmez hemen bir tane ajur çalışması yapacağım. Bakın.
Şişimin üstüne şöyle doladım. Daha sonrasında şuradaki düz ilmeğime herhangi bir işlem yapmayacağım için ta ki örgüm bitene kadar bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane düz ilmeğimin olduğu alanı görüyorum. Şu alan benim, e, ajurdan sonraki düz ilmeklik alanım. Burada yapacağım işlem buradaki düz ilmeğime gelene kadar ki şu son iki ilmeğim hariç diğerlerini düz örmek, bunları, e, sola yatırarak kesmek olacak. Ajurumu yaptığıma göre hemen ne yapıyorum? İlmeklerimi düz ilmek şeklinde örmeye başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Buradaki alanda hemen ilmeklerimin yönünü değiştiriyorum. Şöyle ikisi de aynı tarafa bakacak şekilde bakın sola yatırılacak şekilde kesiyorum. Ve böylelikle başta yapmış olduğum ajur artışını aslında burada ne yapıyorum? Ee, düzeltmiş oluyorum. Şuradaki artışı burada sonlandırmış oluyorum. Böylelikle ilmek sayımda bir değişiklik olmuyor. Bu, pardon, bakın şurada kesecekmişim. Hemen onu düzelteyim. Bazen ben de şaşırabiliyorum. Ama ne yapıyoruz? Hemen düzeltme yönüne gidiyoruz. Evet. Ajurdan sonraki bir, iki, üç, dört, beş, altıncı ilmeğim, yedinci ilmeğimi ve sekizinci ilmeğimi birlikte kesiyorum. Bakın. Kestim. Yattı sol tarafa doğru. Buradaki düz ilmeğimde herhangi bir işlem yapmadığım için bir tane düz örüyorum. Devamındaki ilk iki ilmeği ise bu sefer sağa yatıracak şekilde kesiyorum. O yüzden ilmeklerimin yönünü düzeltiyorum. Şöyle. Ve ikisini sağa yatacak şekilde kesiyorum. İlmekler alan dar olunca şimdi şöyle bir dakika şuradan geçireyim. Evet. Heh, şöyle sağa yatıracak şekilde kesiyorum. Bu türlü büyük projeler çalışırken aslında daha geniş bir tripod lazım bana. Kestikten sonra tekrardan düz ilmeklerimi örüp sonda ajur çalışmamı yapıyorum. Şimdi bu ön yüzdeki yaptığım işlem. Tekrar arka yüze geçtiğim zaman, yani aslında geçmeyeceğim ama geçtiğim zaman ise bütün ilmeklerimi düz şekilde öreceğim ki bütün ajurum falan hepsi ne yapacak? Ee, düz ilmek olarak karşıma çıkacak. Bakın son ilmeğime geldim. Ters ilmeğimden hemen önce bir tane ajur arttırmasını bu şey, burada bu şekilde yapıyorum. Bakın.
Ters ilmeğim burada. Şuradan şöyle alıyorum. Şu şekilde üstünden atlatmış oluyorum. Tıpkı başta yapmış olduğum gibi. Bakın buradan atlatmış oluyorum. Tekrardan iki tane ters ilmeğim. Ters ilmeklerimi çalıştırır çalıştırmaz artık düz ilmeklerime geçiyorum. Çünkü biliyorsunuz kol kısmında düz ilmeklerim vardı. Hemen şu şekilde düz ilmeklerimi örüyorum. Bir evvelki sırada ben söktüğüm için ilmeklerimin yönünü e, toplarken hafiften değiştirmişim. Onları da düzeltiyorum bu arada. Benim ilmek alışıma göre ayarlıyorum. Bakın ilmeklerimi alırken ki alışım aslında bu şekilde. Bütün ilmeklerimi bu şekilde yaptığım zaman daha düzgün çıkıyor. Tabii herkesin ilmek alışı bu arada farklı. Şimdi neredeyse bakın bu ters geldiği için bunu düzeltmem gerekiyor. Şimdi son ilmeğimdeyim. Artık arka sıranın örülmesi için olan ilmeklerimin olduğu alana geldim ben. Gene yapacağım işlem bütün dönerek ördüğümden dolayı bütün ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Nereye kadar? Ters ilmeklerimin olduğu alana kadar. Şimdi şu şekilde. İkinci bölümünü de hazırlayacağım. Çünkü e, bu videoyu komple e, göstermek istiyorum sizlere. Bazı yeni başlayan arkadaşlar karıştırabiliyorlar. bir ve iki şeklinde yayına sokacağım. Hemen arka arkaya peş peşe gelecekler zaten. Açıklama kısmına da ikinci videonun linkini atarım. Hatta üç falan da olabilir belki. Şöyle. Bakın buradaki alana kadar ne yapıyorum? Düz ilmeklerimi çalıştırıyorum. Aslında şu anda arka yüzün örme işlemini yapıyorum ama ön yüzdeyim. Kafanız karışmasın. Arka yüzde nasıl olunacağını göstereceğim sizlere. Ön yüzden çalışarak. Bütün ördüğümüzden dolayı tabi bilen arkadaşlar için herhangi bir sorun yok burada. Onlar atlayabilirler bu alanları. Tekrardan ters ilmeklik alana geldim.
üç tane ters ilmeğim var. Burada da ters ilmek olarak çalıştırıyorum. Çünkü iç kısımda örgümü döndürmüyorum biliyorsunuz. Bakın arka yüzde aynı bu şekilde çıkacaktı aslında karşıma. Ne yapıyorum? Bunu ön yüzde bu işlemi yapıyorum. Düz ilmek olarak atıyorum ve herhangi bir işlem yapmadan bakın bütün ilmeklerimi eksiltme azaltma yapmadan gördüğüm gibi ajurlu ilmeklerim dahil olmak üzere düz ilmek şeklinde örüyorum. Ta ki ters ilmeklerim olana kadar. Şuradan şu şekil şöyle göstereyim. Bakın bütün ilmeklerimi düz ilmek şeklinde örüyorum. Ajur ilmeğimi de düz ilmek şeklinde öreceğim. Sadece ters ilmeklerimi değiştireceğim. Bu sıranın bitiminde dediğim gibi ayraç kullanırsanız sıralarınızın nasıl bittiğini çok daha net algılarsınız. Benim için sorun yok ama bir sonraki video için ayraç kullanayım ki sizler de daha net görün. Bakın tekrardan ajur kısmındayım ve düz ilmek şeklinde çalışıyorum. Hemen ajur ilmeğinden sonra bir tane ters, ikinci ters ilmeğim ve üçüncü ters ilmeğim şeklinde devam ediyorum. Şimdi örgüyü çok iyi bilen arkadaşlar için zaten sorun yok. Bakın şuradaki alanı çalıştık sizinle beraber, hem düz yüzünü hem ters yüzünü. Bir sonraki sırada şurası, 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 şurası diye ne yapacağız? Şuradaki alanı kavislendireceğiz ve modelimizi çıkartacağız.